Kıymetli cam işçisi, son günlerde ekonomik kriz ve buna bağlı yüksek enflasyon ortamının fakir halk kitleleri açısından giderek daha can yakıcı bir hale geldiğini açıktır. Buna karşılık patronlar ve bankalar astronomik karlar açıklamaktadır. Emek sömürüsünün ayyuka çıktığı bir dönemi yaşıyoruz.
Promosyon hakkımız, söke söke alırız. Promosyon hakkımız, söke söke alırız. Promosyon hakkımız, söke söke alırız.
İşçiler, sabit gelir geniş halk kitleleri iliklerine kadar sömürülmektedirler. Ekonomik buhrana zerrece katkısı olmayanlar, israf ve şatafat düşkünü patronlar ve onların dostu siyasetçiler tarafından aynı gemideyiz. Gemi batarsa hepimiz batarız edebiyatıyla ölümü gösterip sıtmaya bizi razı ediyorlar. Bankalar kendi aralarında rekabet nedeniyle memura, kamu işçisine ve emekliye promosyon öderken bu imkandan özel sektör işçileri yararlanmaması ayrımcı ve adalet duygusuna uygun düşmeyen bir durumdur.
Promosyon hakkımız, söke söke alırız. Promosyon hakkımız, söke söke alırız. Promosyon hakkımız, söke söke alırız.
Bu durum süratle bir yasayla ortadan kaldırılmalıdır. Buradan İş Bankası ve Şişecam yöneticilerine bir çağrıda bulunmak isterim. Promosyon uygulaması cam işçisinin ana sütü gibi hakkı ve helalidir. İş Bankası çalışanlarına promosyon verip cam işçisini yok kabul etmek adalete ve hukuka uygun bir durum değildir. İş Bankası derhal bu ayrımcı yaklaşımı ortadan kaldırmalıdır. Bu haklı davamızda bizi görmemezlikten, bizi duymamazlıktan gelenler için ne kadar duyması gerekiyorsa, ne kadar yakına gitmemiz gerekiyorsa o kadar yakına gidip sesimizle, görüntümüzle duyururuz. Buradan şunu bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Promosyon bu cam işçisinin ana sütü gibi hakkı ve helalidir. Verilmesi gerekiyor. Bunu yanması gereken, yapılması gereken, gidilmesi gereken ne varsa katlayarak bu eylemlerimizi sürdüreceğiz. Bu bağlamda bize destek veren Eskişehir Şube Başkanı, Eskişehir çalışan cam işçisi ve genelde bizimle aynı duyguları, düşünceleri paylaşan cam işçisine, cama cam katan cam işçisine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!